Tasarımı, performansı ve teknolojisiyle göz dolduran Arçelik televizyonlar şimdi Android deneyimiyle evinize eğlence katacak. Zengin uygulamalarıyla göz dolduran Arçelik Android televizyonlar evinizde yeni bir eğlence deneyimi sunuyor. Kişiselleştirilebilir özelliğiyle dilediğiniz uygulamaları ana menüye taşıyabilir, Google'ın sunduğu birçok dizi, film, müzik ve oyun platformunu televizyonunuzdan deneyimleyebilirsiniz. Üstelik Google Duo ile büyük ekranda görüntülü konuşma keyfini yaşayabilirsiniz. Chromecast özelliği sayesinde ise oturduğunuz yerden telefon, tablet ve dizüstü bilgisayarınızdan içerikleri Android televizyonunuza kablosuz bir şekilde kolayca aktarabilirsiniz. Ayrıca Android televizyonunuza Android mobil uygulaması üzerinden sesli komut vererek televizyonunuzu kolayca yönetebilirsiniz. Eğlenceyi evinize getiren teknoloji Arçelik Android televizyonlarla hayat buluyor.